Kuş olduk, uçtuk semaya.
Buzda dans yarışması Türkiye'nin ilgi gösterdiği yarışmaların başında geliyor.
Mein lieber Herr, farewell, mein
Amaç Türk insanının buz patenine olan ilgisini artırmak.
Touchdown.
Öyle de oldu. Bunun en güzel örneği Ardahan'da Çıldır Gölü Kar ve Buz Festivali'nde yaşandı. İklimi soğuk, yürekleri sıcak olan Ardahanlılar gösterileri büyük ilgiyle izledi. Gösterilerin mekanı ise donmuş Çıldır Gölü'ydü. İlk önce atlı kızak yarışması yapıldı. Ardından da milli buz patencimiz ve Avrupa dördüncüsü Victoria Pamuk ve arkadaşları Ardahanlılara unutulmaz bir gün yaşattı. Ardahanlı genç patenciler ise soğukla mücadele ederken ortaya ilginç görüntüler çıktı. Ardahanlılar festivalde buz hokeyiyle de tanıştılar.
En son haber nokta com. Tıklayın, haberiniz olsun.